Uyguladığı Photoshop ile yirmili yaşlarına dönen ünlü şarkıcının kareleri adeta sosyal medyayı salladı. Kullanıcılar Pekkan'ın fotoğraflarını yorum yağmuruna tuttu. Öte yandan Pekkan'ın, son albümüm, dediği Ajda'nın albüm kapağı için verdiği pozlar sosyal medyada büyük yankı uyandırmıştı. Bazı kullanıcılar, fotoğraflarda, Photoshop'un abartıldığını ifade etse de, Ajda Pekkan'ın birçok hayranı, kim Photoshop yapmıyor ki? Diyerek, sanatçıya destek vermişti. Pekkan hakkında yapılan yorumlardan bazıları şöyle. Bu nasıl yetmiş beş? Bazıları Photoshop yazmış, yetmiş beşi ne kadar küçültebilirsiniz? Ajda Pekkan'a özel gençlik iksiri mi var, anlamadım. Ben kırk yaşındayım, daha yaşlı duruyorum. Dünya yaşlanır ama Ajda Pekkan yaşlanmaz. Uzun yıllar Ajda Pekkan'ın beslenme programını yöneten Ender Saraç, herkesin merak ettiği, süperstar diyetinin temelinde bol miktarda yağsız beyaz protein, et, maden suyu ve yeşil çay olduğunu açıklamıştı. Ayrıca Pekkan'ın şifalı bitkiler içeren doğal tabletler kullandığını ancak sentetik hiçbir şeyi hayatına dahil etmediğini de vurgulamıştı. Ender Saraç'ın açıklamasına göre Ajda Pekkan'ın beslenme programında şunlar var. Diğer diyetlerden farklı. Öyle, iki ceviz, bir elma, değil komple bir sistem.
Bu bir paket programdır.
Egzersizler, masajlar, bitkisel gıda destekleri, şifalı bitkiler içeren doğal tabletler, vitaminler, bitki ve baharat çayları karışımı. Tamamen doğal. Sentetik ve kimyasal hiçbir şey yok. Dikkat ederseniz, son yıllarda fiziği ve doğal güzelliği ön plana çıktı. Aslında çok kilo vermedi. Ama vücudunu şekillendirdi, daha çok yağ yakıp kaliteli dokuları korudu ve artırdı. Özellikle göbek ve bel civarındaki yağları azalttı. Ajda Pekkan'ın uyguladığı programda temel özellik beden yaşını gençleştirmektir. Son konserlerinde merak konusu olan bacakları, bu sistemin eseri. Bacaklarında hiçbir cerrahi ya da kimyasal müdahale yok. Bu görüntü, doğru, doğal beslenme ve doğru takviyeler kullanmanın sonucu. Ajda Pekkan, daha önce katıldığı bir televizyon programında, tatlıyı çok severim. Canım tatlı çekince bitter çikolata yerim. Her sabah bir bardak süt, yulaf ezmesi, tarçın ve bal yerim. Öğlen yeşil çay içerim. Bir de ılık su, yarım çorba kaşığı pekmez ve limon sıkarak, hazırladığım karışımı içiyorum, demişti. Ölümsüzlük iksiri, iddiası. Ajda Pekkan'ın gençliğinin sebebi olarak gösterilen şeylerden biri de Tayland'da keşfettiği bir iksir. Viking mağarasının bir bölgesindeki okyanus suyu ve birçok farklı bitkilerle hazırlanan bu özel içecek, halk arasında ölümsüzlük iksiri olarak biliniyor. Litresi beş yüz bin dolar olan iksir, elli mililitrelik şişelerle satılıyor. Ajda Pekkan da şişesi yirmi beş bin dolarlık bu özel içeceği, yılda ortalama iki kez tüketiyor. Ölümsüzlük iksiri olarak anılan içeceğin tüm hücreleri yenilediği ve kişiye enerji verdiği iddia ediliyor. Tayland'daki bu özel içeceği, dünyaca ünlü birçok politikacı, sporcu, oyuncu ve şarkıcının da içtiği söyleniyor. İddialara göre Ajda Pekkan da onlardan biri.